Hamdü sena ve salatü selamdan sonra bilmiş olunuz ki, Adem oğullarının nefisleri dört kısımdır. Birinci kısmı emmarelik üzerinedir, ikinci kısmı levvamelik üzerinedir, üçüncü kısmı mülhemelik üzerinedir, dördüncü kısmı mutmainnelik üzerinedir. Hak Teâlâ Hazretlerinin huzuru izzetine çağrılan mutmainne nefistir. Hak Teâlâ Hazretlerinin huzuru ilahisinden reddolunan ve kovulan emmare nefistir. Ama Hak Teâlâ Hazretleri, lütuf ve keremiyle mürşidi kemillere o kadar ilim ve o kadar kudret vermiştir ki, nefsi emmareyi terbiye ederek, emmarelikten levvameliğe, mülhemeliğe ve mutmainneliğe döndürürler. İrci'i hitabına kabiliyet kazandırırlar. Allahu Teala Hazretlerine gerçek kul ve Resul Hazretine ümmet ederler, huzuru ilahiden reddolunmaktan ve kovulmaktan kurtarırlar. Şu halde önce sana emmare nefis nice olur, levvame nefis nice olur, mülheme nefis nice olur, mutmainne nefis nice olur, huzuru izzete çağrılmak nice olur. Bunları anlatayım, mertebelerini ve sıfatlarını bir bir deyivereyim ve kendi nefsini de sana bildireyim. Fakat sen de gaflet pamuğunu çıkar ve kulağını biraz benden yana tut ki, söyleyeceklerimi iyice duyup anlayabilesin. Nefsi emmare sahipleri üç bölük taifedir, biri fasiklardır, biri münafiklardır, biri kafirlerdir. Hak Teâlâ Kur'an'da buyurur. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum, zira nefis gerçekten kötülüğü şiddetle emredicidir. Yani demek olur ki nefsi emmareden beri olun. Çünkü nefsi emmare sizi benden azdırıcıdır. Böyle olduğuna göre Allah'tan azan ve asi olan itikadına göre ya kafir olur, ya münafık olur veya fasık olur. Kafir nicedir, münafık nicedir, fasık nicedir diyeyim de var sen de kendini şeyhe ulaştır. Nefsini terbiye ederek emmarelikten kurtar ve mutmainneliğe kavuştur. Zira bu nefis dedikleri bir süt emer oğlana benzer. Bırakırsın anasının memesini emer, fakat emme durduğu sütten keserek güzel yiyeceklere alıştırırsan onu da öğrenir ve karar tutar. Öyle ise şunlar ki nefsi emmare zulmetinden günah felaketine müptela olmuşlardır ve lakin gönülleri imanı ve İslam'ı kabul eylemiştir. Yani Allah'ın birliğine, ezeli ve ebedi olduğuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekliğine, haşre ve neşre, kitaplara, meleklere, peygamberlere, Hak Teâlâ'nın buyurduklarının hak olduğuna, Resul aleyhisselamın buyurduklarının da hak ve gerçek olduğuna inanmış ve itikat etmişlerdir.
Ne var ki nefisleri emmarelikten kurtulamamıştır. İşte böyle olan kişilerin adları nefsi emmarenin sıfatları ile sıfatlandıklarından ötürü fasıklardır. Nefsi emmarenin sıfatları nedir dersen onu da birazdan söyleyeceğim, duyar öğrenirsin. Şimdi bu dediğim taife ki fasıklardır, eğer tövbe ederek emmareye uymaktan vazgeçerlerse Allahu Teala onları kabul eyler ve günahlarını yüzlerine vurarak azap etmez. Zira tövbelerinden dolayı o günahı işlememiş gibi olurlar. Nitekim Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, günahına tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir buyurmuşlardır. Eğer fasıklar tövbesiz olarak ve fakat imanla ölürlerse, günahlarının cezasını görürler ve cehenneme girerler. Hak Teâlâ'nın dilediği kadar yandıktan sonra nihayet cehennemden çıkarılır ve cennete gönderilirler. La ilahe illallah demelerinin nuru ve Muhammedun Resulullah demelerinin şefaati onları cehennemde ebedi koymaz, çıkarır. Resul aleyhisselamın kalbinde zerre miktar iman bulunan ateşten çıkarılır buyurmaları bunlara işarettir. Yine Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki, bir kavim vardır ki cehennemde kara kömür gibi yanar ve alazlanır. Onları alır ve Hayat Nehri adındaki ırmakta yıkarlar. Derileri yeniden biter, yüzleri ayın on dördü gibi olur. Allahu Teala bunları ateşten azat eyledi denilir. Fasıkların hallerini anlattıktan sonra, şimdi de kafirlerin ve münafıkların hallerini bildireyim. Bunlar hakkında nice ayet ve hadis gelmiştir ki, kafirler ve münafıklar cehennemin en alt tabakasına girerler ve orada ebedi olarak kalırlar. Nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya toplayacaktır buyurulmuştur. Bir diğer ayeti kerimede de şüphesiz münafıklar cehennemin en aşağı katındadırlar buyurulmaktadır. Kafirlerin ne taife olduklarını elbette bilirsin, putperestlerdir ve Tanrı'nın kelamını ve Resulünü inkar edenlerdir. Ama bir kafir daha vardır ki küfür kelime söyler ve o söylediği küfürden dönüp tövbe ve istiğfar etmez, küfür kelimesinin üzerinde ısrar eder. Neûzü billah dünyadan imansız gider. Onlar da kafirlerdir.
Fakat münafıklar iki türlüdür. Münafıkın biri o kimselerdir ki halk içinde namaz kılar, oruç tutar görünür ama kafalarına ve inançlarına denk kişilerle buluşunca birbirlerine küfürlerini açıklarlar ve küfür kelimeleri söyleşirler. Onlar kimlerdir? Cebrilerdir, kaderilerdir, hurufilerdir, ibahilerdir, hululilerdir ve daha bunlara benzer kimselerdir. Bunların sözlerini söylemek yaramaz. Nitekim Hak Teâlâ buyurur. O ateşe ancak hakkı yalanlayan, peygamberleri inkar eden, iman ve taatten yüz çeviren bahtsız kafirler girer. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de bu gibiler hakkında, üç haslet kimde varsa o münafıktır buyurmuşlardır.